Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel, muhteşem bir modelle sizlerleyim hanımlar. Modelim halkalı, kum boncuklu, harika bir model. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimi şöyle göstereyim. Başlayalım. Motiflerimizin arasına üç tane bu şekilde tığ battı yapıyoruz. Üçer zincir çekerek bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Bir halka alıyorum. Bu şekilde halkama bir sık iğne battım. Bir, iki, iki sık iğne battım. İpimi alıyorum. Bir trabzan, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde dokuz tane trabzan doldurdum. Bir sık iğne, iki, bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. üç kutu atlayıp dördüncü kutuya battım. Yine bir örümcek, bir zincir çektim, bir örümcek kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine bir örümcek kapattım. Tekrar bir halka alıp bu şekilde halkama bir sık iğne battım. iki, bir trabzan battım. Çevirip diğer halkama bu şekilde birinci trabzana battım, kapattım. Tekrar ipimi alıyorum.
Bir trabzan. İlk trabzanla birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine iki sık iğne battım. Hemen şöyle örümceğin tepesine, halkanın dibine batıyorum. Bir zincir çektim. Yine bir örümcek kapattım. Örümceğin arasındaki zincire bu şekilde batıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçüncü halkamı alıyorum. Bir sık iğne battım. Bir, iki. Bir trabzan doldurdum. Çeviriyorum. İkinci halkanın ilk trabzanına battım, kapattım. Yine ipimi aldım. İkinci trabzan, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzan doldurdum. Yine iki sık iğne. Yine halkanın dibine, trabzanın tepesine battım. Kapattım. Bir zincir çektim, bir örümcek yine kapattım. Örümceğin dibine bu şekilde batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Dördüncü halkamı aldım. Bir sık iğne, iki, bir trabzan, yine çeviriyorum. Bir önceki halkanın trabzanın tepesine batıyorum bu şekilde.
Çevirdim. Yine ipimi aldım. İkinci trabzan, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki sık iğne dolduruyorum. Yine halkanın dibine, örümceğin tepesine bu şekilde battım, kapattım. Yine bir zincir çektim, bir örümcek kapattım. Tekrar dibine aynı yere batıyorum. Bu şekilde tepedeki üçlüyü tamamladık. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek kapattım. üç kutu atlayıp dördüncü kutuya battım. Yine bir zincir çektim, bir örümcek kapattım. Beşinci halkamı alıyorum. İki sık iğne battım. Bir trabzan. Yine çeviriyorum. Bir önceki halkanın ilk trabzanına battım. Tekrar çevirdim, ipimi aldım. Yine dokuz tane trabzanı tamamlıyorum. Sonuncu trabzanı doldurdum. İki sık iğne dolduruyorum. Yine dibine batıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Dördüncü kutuya battım, kapattım. Modelimizi hemen bu şekilde ilk sırasını tamamladım. Çeviriyorum. Bir örümcek kapattım. Hemen şöyle ilk trabzana battım.
Bir boncuk aldım. Trabzanın tepesine battım, kapattım. İkinci boncuğu aldım, battım, kapattım. Üçüncü boncuk, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir tane aldım ara için. Bu şekilde sekizi tamamladık. Bu şekilde bütün halkalı motiflerimizin kenarını boncukla geçiyoruz. Tamamlayıp dönüyorum. Modelimizi tamamladık hanımlar. Çok zor, zor olduğu kadar da güzel bir model. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.